Gizemli kutuları bırakacağım ve Elif Sinem ailesi bu kutuları alıp görevleri yerine getirecek. Birinci kutuyu şu köşeye saklayacağım. Sıra geldi ikinci gizemli kutuya. İnşallah görevleri yerine getirirler. Ama bunu bir yere saklamalıyım. Dur, bu kırılabilir. O yüzden şuraya saklayayım. Tamam. Üçüncü kutuyu acaba nereye saklasam? Buldum. Bu kutuları da sitenin her yerine dağıtacağım. İlk öncelikle zor alınması için şuraya saklayacağım. Şuraya. Şuraya saklayacağım. Buraya mı koysam? Yok ya, bulunur. Buraya da olmaz. Buldum. Bunu da buraya saklayacağım. Acaba bu iki kutuyu nereye saklasam? Pizza kutusu gibi. Acaba gerçekten pizza var mı? Yokmuş ya. Neyse şuraya saklayayım. Şimdi gidip haber verme zamanı. Ay şurada biraz oynasam. Oynayayım, ne olacak ki? Biraz zaten bir kayacağım bitecek. Çekilin. Neyse bir daha kaymayacağım. Hadi gidip haber verelim.
Murat, kapı zili duymuyor musun?
Efendim Zehra? Ya açma kapıyı.
Elif nerede?
Bilmiyorum Elif. Orta aşağısına aşağı.
Gel gel kapıyı açalım. Kim geldi acaba? Bakalım kim geldi? Elif mi çıktı dışarı yoksa? Ne oldu?
Merhaba. Merhaba. Gizemli kutu sakladım. Bulun.
Aa, şuna bak. Ne hale gelmiş. Nereye gidiyor bu? Murat, duydun mu?
Ya ben çok korktum ya. Bulmasak mı acaba?
Neyinden korkuyorsun Murat? Çok komik görünüyordu ya. Squid Game askeri gitti vallahi. Aa, Elif nerede? Bücür Elif nerede? Murat, Elif nerede? Elif! Elif! Gel annem gel. Sana güzel bir haberim var, gel.
Efendim anne, ne yapıyordunuz?
Maceraya hazır mısın? Ah, yine kapı çaldı, yine geldi galiba. Aç bakayım. Bak bakayım kim gel. Aa, gelmedi bu sefer.
Su var.
Bu ne? Squid Game kutusu bırakmış. Elif, kırmızı kostümlü küçük asker geldi. Böyle Squid Game askeri.
Aa.
Dedi ki bahçede gizemli kutular var, onları bulun, görevleri yerine getirin dedi. Murat nerede?
Tamam.
Murat nereye gitti? Aa, Murat bahçeye çıkmış hemen ya.
O zaman gidip bul.
Şunun içinde ne var? Aç bakayım Elif. İçinde ne var anneciğim? Aç bakalım. Aa, biraz önceki askerin kostümü değil mi bu?
Kemeri.
Elif, yoksa seni bu şekil aynı göreve mi davet ediyor?
Ay tam sana göre bakar mısın? Bak babam bahçede, dur hadi gel yanına gidelim de bulalım. Gel gel.
Ve anne
Ah!
Ne çıktı anne?
kart var.
Onlar nereden çıktı Zehra?
Arkasında kıyafetleri giy yazıyor.
Annem kıyafetleri giymeden önce gel bulacağız o kutular.
Bunlar nereden çıktı? Bunlar nereden çıktı?
Ne kutusu?
Murat zil çaldı, yine geldi bu. Biraz önceki askerin kıyafetlerinin aynısı var içinde. Elif gel gidiyoruz. Elif anneciğim orada değil kutular. Bahçede diyor, gizemli kutuları bul, görevleri yerine getir diyor. Hadi gidiyoruz gel. Hadi gelin gizemli kutuları bulacağız hadi çabuk. Gel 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 Elif. Anneciğim askerin dediğine göre tam anlayamadım da bir şeyler dedi, kaçtı cüce boyuyla.
Nerede bizim kutular? Ne dedi asker?
Şey dedi, gizemli kutuları bahçede bul dedi. Ne tarafa gideceğiz Elif?
Anne bir şey gördüm burada.
Ne oldu?
Bir şey var.
Ha nerede? Aa orada bir kutu var.
Ha.
İşte buldu. Elif Sinem gizemli kutunun birisini buldu ve içinde.
Anne bir şey diyeceğim.
Ne oldu?
Gizemli kutuları bul mu dedi yoksa kutuyu bul mu dedi.
Annem bir şey kutular dedi
Kutuları dedi.
O
annem ya.
Evet, ne yapıyorsun bunu?
zaman bir sürü var.
Burada görüyor musun? Squid Game şekeri var.
Tamam bunlar benim olsun. Diğerlerini bulalım.
Hadi gidelim.
Diğerlerini bulalım. Elif buraya bir yere saklamış olabilir mi şu muz ağacının altına falan? Bak bakayım oralara. Elif buraya ne olmuş böyle dağılmış?
Anne yine buldum.
Ha nerede? Murat küçücük bir kutu buldu Elif.
Evet getir.
Getir bakayım onu da alalım yanımıza. Bunda da oyun taşı var. Hadi ilerliyoruz gel bakalım başka nerede var?
Buraya gidelim.
Bu çalıların arasında başka kutu olabilir mi Elif? Murat nereye saklamış olabilir başka?
Yok anne.
Bilmiyorum vallahi Zehra.
Çok şaşkın bir askerdi Elif. Şaşkın asker komiklik yapmış olabilir buralara bir yere bak.
Evet.
Şu an her an her yerden çıkabilir, dikkat edin.
Anne
Ne oldu?
kutu var.
İşte dedim ben sana, şaşkın gelmiş baksana havuzun ortasına koymuş. Beni bekle Elif. Elif dur, dikkatli geç oradan. Dikkatli geç anneciğim. Dikkatli geç, dikkat et. Düşersin. Şaşkın mıdır nedir, koyduğu yere bak. Elif dikkat et. Saklayacağım dediği yerde bakar mısın gözümüzün önünde, getir.
Ver Elif onu da ver bana.
Getir bakayım. Bakalım o kutunun üzerinde ne var Elif?
Tamam başka.
Aa, kendisinin resmini yapıştırmış.
Şu çalılıklara bakmak istiyorum.
Hadi dur annem bekle. Murat başka kutu görebiliyor musun buralarda?
Yok göremedim ben buralarda.
3 kutumuz oldu kutula.
Evet.
Ne buldun? Yine çalılara saklamış Murat, bakar mısın?
Yine böyle bir şey.
Yine kendi resmi var. Bakar mısın Murat, yine kendi resmi var.
Anne şuralara bakmak istiyorum.
Pizza mı var içinde? Elif pizza kutusuna benziyor.
Bilmiyorum. 4 gizemli kutu mu oldu elimizde şu anda?
Dur Elif dikkat et. Elif dikkat et. Ay buradan nasıl geçeceğiz? Murat havuza temizlenmemiş daha. Ay düşeceğiz. Murat düşmeden kutuları getir. Murat düşürmeden getir. Elif kutuları tut babanı.
Kutular en önemlisi, sen değil.
<laughs> Şaka.
Bırak sen bana, tamam hadi gel.
Hadi gel. Nerede? Bakar mısın ya, komşunun bahçesine girmiş bir de buraya bırakmış. Aa bunun üzerinde bir sürü resim var. Squid Game oyunları var burada.
Galiba bu kadar.
Hemen hemen gidelim yoksa bizi buradan götürür belki.
Hadi gel kendi bahçemize gidelim anneciğim, yürü.
Çabuk.
Başka var mıdır acaba Elif, bakalım ya. Bak salıncağın içinde falan. Elif dikkat et, buraya gel.
Murat başka yok galiba.
Buraya içeriye gidelim.
Bakacağız yine de. Elif şurada kırmızı bir tane saksı var. Onun altı ters durduğuna göre onun altında bir şey olabilir. Geç ona da bak. Var mı onun içinde bir şey? Bu asker nerede? Kapının önüne gidelim bakalım mı bir tane?
Hayır.
Hadi gel.
Hadi hadi. Hadi hemen gidelim hemen.
Aynı kıyafetlerden Elif'e de bırakmış Murat, gördün mü?
Yeter. Evet evet ne?
Elif'in de kendinden olmasını istiyor galiba. Elif asker olmak ister misin?
Baba getir getir burada.
Gel Murat açalım bakalım neler varmış.
Dışarıda mı açalım? Gelirlerse bizi götürürler. İçeride mi açsak?
Hayır burada açacağız. Aç bakalım Elif bu kutuların içinden neler çıkacak.
İlk küçüğü açalım.
İlk küçük kutuyu açalım. Bakalım içinde neler var.
Kartlar var hem de 5 tane.
Aa, Murat görev kartları çıktı
Dur arkalarını.
Hayır.
içinden.
Diyor ki bunları yapın ve ben geleceğim.
Evet.
Ötekileri boş.
Ötekilerde bir şey yazmıyor. Görevleri yerine getir ben geleceğim demiş. O zaman yapmayalım gelmesin Elif, ne dersin?
Evet.
Hayır.
Hadi bakalım başka. Aa, Murat içinden ne çıktı?
Aa, Squid Game şekerleri.
Squid Game şekerleri çıktı. 4 tane şekil var.
Aa,
Eyvah
Yapın.
baksana.
kırılmış. <gasps> Şemsiye çok güzel Elif. Bakalım başka ne çıktı? Üçgen.
Üçgen.
Altında bir not var.
Bunda da kesin yıldız var. Ne yazıyor annem altında?
Diyor ki bu ürün eğlence amaçlı tasarlanmıştır.
Evet, yıldız.
Evet.
Onu sakın yemeyin.
Bak burada yıldız çıktı.
Zaten şeker gibisiniz diyor.
Evet.
Murat duydun mu? Sakın yemeyin siz zaten şekersiniz gibi yazıyormuş arkasında.
Evet, bu diğerleri açacağız mı kutuları?
Aa bütün kurabiye şekilleri çıktı. Neden bu kırık? Bunu kesin yemeye çalışmış şaşkın, baksana.
Kırılmış. Evet.
Hem bize yemeyin diyor, kendi yemeye çalışmış yiyememiş. Bunlar da squishy'leri.
Evet, onlar da sıkışları.
Arkasında kürdanı da var. Çıkarmak ister misin Elif?
Yok.
Hadi diğer kutuları açalım bence de hadi. Ben şunu merak ettim. Kendi vesikalığını yapıştırmış oraya. Hadi bakalım aç. Elif Sinem sen de babanın yanına
Ben de bunu açayım.
Aa, taksiler var.
geç. <gasps> Elif takşiler çıktı. Bu büyük takşi senin olmalı Murat. Sen bunu al. Küçükler de bizim galiba. Elif ne dersin?
Anne.
Ne çıktı annem? Elif Sinem'in gizemli kutusundan da Murat taş oyunu çıktı.
Aa,
2 tane.
2 tane.
5 taş çıkmış, 5 taş.
Beşiktaş oyunu da çıktı Elif.
Hadi oynayayım ben, dur.
Ay bu oyunlar bunlar mı görevlerini yerine getirmek acaba? Şöyle koyalım bakalım Elif.
Ha, ben oynadım bak, bitirdim.
Ben atacağım.
Hadi at bakalım Elif'ciğim. Wow, çok güzel.
Evet, şu güzel nokta çıktı.
Ben bunu atacağım.
Dur şuna bakacağım ben. Beştaşlara bakacağım. Oo çok güzel. İçinde bir şeyler var Elif, şıkır şıkır.
Aa, şey çıktı buradan.
<gasps> Diğer oyunlar çıktı. Evet Elif onu çevirsin.
Tupaçtan şey.
Murat sen de onu sektir bakayım ayağında. 5 tane yapabilecek misin? Hadi yap bakalım. Eğlenceli görevlermiş.
Aha, ayağım ağrıdı.
Aa yapamadı Elif baban ya.
Çok sert.
1, 2, 3. 3 tane yapabildin.
3 tane yapabildim.
Elif sen kaç tane yapacaksın? Bunu yap bakayım. Sıra Elif'te. Elif Sinem topaçla oynayacak galiba. Topacı çok güzel çeviriyorsun sen.
Dur ben bir tane deneyeyim topaşı.
1, 2,
1. Elif sen de 2 tane yapabildin.
1, 2, 3.
Bir dakika.
Ben çevireceğim.
Murat bunun içinden de dakşi çıktı.
Dur yapayım da Elif Sinem çevir.
Niye bu kadar çok dakşi var böyle ya?
Evet.
Bir sürü dakşimiz oldu baksana.
Al Elif Sinem çevirsin bir.
Ben yapacağım.
Ha, sticker çıktı içinden.
Aa, stickerlı adam çıktı. Hadi hadi.
Evet Elif Sinem şimdi topa çevirebilecek mi?
Evet dönüyor Murat bak. Elif Sinem çevirebildi.
Evet.
Harika. Bücür de geldi bakıyor. Bücür. Murat harika döndürdü Elif bunu.
Evet.
Görev yerine çok güzel getirdi.
Beşiktaş oynayacağım.
Hadi otur bakayım Beşiktaş oynayalım şimdi. Otur oraya. Oo süper. Hadi bakalım Elif Beşiktaş oynayabiliyor mu?
Ben de bunu oynayayım.
Murat sen çevirebilecek misin topaçı?
Ben de bunu oynayayım ya.
E tamam sen de onu oyna hadi. Görevler yerine getirdik.
Anne birler bitti.
Nerede bu asker? Bitti mi? İkilere geçti.
Evet. Vurdum.
Elif Sinem ikilere geçti. Nereye gitti bu asker? Görevleri yerine getirdik. Hey neredesin?
Ya sus, gelmesin gelmesin ya.
Elif sana kıyafetlerini bırakıp gitti bence.
Annem.
Murat Tenge çocuk okula gelmiş.
Ne oldu ne oldu?
Elif Sinem'i bulmamız lazım, hemen koş. Elif Sinem nerede acaba, sınıfında mı? Nereden gireceğiz? Ön kapıdan mı girelim, şu arka taraftan mı girelim? Buradan giremez, orada güvenlik var. Kesin Tenge çocuk bu yan kapıdan girmiştir.
Evet evet kesin buradan gel.
Arka parka bakalım, orada olabilirler mi? Önce Elif Sinem'i bulmamız lazım. Gel bakayım. Hani buralarda yok. Elif Sinem'i bulacağız. Hemen şuradan sınıfına çıkalım. Gel gel gel. Buraya gel. Şuradan çıkacağız sınıfına. İşte burası. Buralara baksana, Tenge çocuk buralarda mı? Yok değil mi?
Yok yok ama.
Sınıfına çıkalım, koş. Nerede bu kız ya? Elif seslensene ya.
Elif, Sinem.
Elif. Aşağı kantine inmiş olmasın? Yok ya, burada da yok. Koş koş koş. Sınıfa gidiyoruz hemen. Murat yok, üst kat değil, üst kat değil. Elif'in sınıfı burada. Bak bakayım orada mı?
Yok yok burada, gel gel.
Nerede bu tenge çocuk ya?
Kesin sınıftadır, kesin sınıftadır, sınıfa gidelim.
Koskoca okulda. Elif'in sınıfına mı girmiştir? Aç bakayım.
Evet.
Elif, öğretmen falan var mı?
Yok öğretmen yok.
Kimse yok değil mi? Ha, harika. Elif, aa, Elif sen niye sınıfta tek başınasın? Gitti mi arkadaşların? Niye gitti? Murat, Elif'in haberi yok. Arkadaşları tenge çocuk yüzünden gitti. Anneciğim sen hiç bahçeye baktığında görmedin mi koşuştuklarını? Aa, bir tek benim çocuğum korkmuyor. Yoksa sen mi çağırdın tenge çocuğu? Bak ya, bak görüyor musun ya? Murat müdür çok kızacak bize. Kızım sen niye tenge çocuğu okula çağırdın?
Aha tenge çocuk geldi. Tenge çocuk geldi. Kapıya vurdu.
Orada mı Murat? Yok değil mi orada? Ya Elif anneciğim sen niye böyle bir şey yaptın? Niye çağırdın ya? Dans edesin tuttu değil mi? Bak ya Murat şimdi de bak buradan açacak, tenge çocukla dans edecek kesin. Anneciğim lütfen geri gönder onu buradan. Bak müdür fark etmeden, öğretmenin fark etmeden geri gönder lütfen Elif. Anneciğim ya baksana sınıf bomboş, herkes gitmiş. Bir tek Elif Sinem burada. Ya Elif inanmıyorum, gerçekten açacak mısın? Aa Elif. Kızım olmaz, okul olmaz. Tamam tamam kabul ediyorum, eve gelsin. Razıyım eve gelmesine. Hadi lütfen gidelim hadi. Hemen seni buradan götürmemiz lazım. Murat Elif'i götürelim. Tenge çocuk öyle çıkar ancak bu okuldan. Çantasını alalım. Hadi gidiyoruz Elif, gel buraya. Murat sen çantasını al. Tut bakayım çantasını. Hadi gidiyoruz.
Hayır.
Nasıl hayır Elif?
Gitmeyeceğim.
Sen ne yapıyorsun?
Anneciğim ders mi çalışacaksın ekrandan?
Hayır.
Ödev mi yapacaksın?
Sen çocuğa.
Hayır olmaz anneciğim. Okul eşyalarını bunun için kullanamazsın. Ya Murat. Evet yine her zamanki gibi tarihi değiştiriyor. Yarına hazırlık yapıyor. Bakar mısın? Ha? Çarşamba ertesi gün tamam. Elif anneciğim lütfen gidelim Elif. Annem diyorum ya kapat şunu.
Hayır.
Ben bir tane bakıp geliyorum Tenge çocuk buralardan. Murat sen şuraya geç. Elif ne yapıyorsun? Bak ya bak Elif. Elif ders çalışırsın, evde çalışırsın, bilgisayardan çalışırsın hadi. Bak ya Murat oyun açtı burada Tenge çocuk. Ben bir bakıp geleceğim Tenge çocuğa. Sen Elif Sinem burada dursun. Bak oyun oynuyor ya. Ne yapıyor bu?
Aa, nasıl yapıyor eli? Parmaklarıyla sayıyor böyle sayıyor.
<laughs> Neyse Tenge çocuğa bakıp geliyorum ben hemen. Bakalım buralarda mı? Aa, oradan biri geliyor. Murat biri geliyor. Sakın çıkmayın sınıftan tamam mı? Kapat kapıyı. Bakacağım ben burada mı? Buradan biri geliyor. Eyvah Tenge çocuk burada. Ya senin burada ne işin var? Yine niye geldin buraya ya? Beni Elif Sinem çağırdı. Ya Elif Sinem çağırdı diye tavukluna gelinir mi ya? Eve gelin evde oynayın lütfen Tenge çocuk. Hadi git sen buradan. Bak müdür öğretmen görmeden git buradan. Çabuk hadi git. Hayır gitmeyeceğim. Elif Sinem çağırdı. Onu görmeden hiçbir yere gitmem. Onunla ilk önce dans etmem gerekiyor. Ya Tenge çocuk lütfen ya. Of, bundan kurtuluş yok. Tamam ben seni çağırınca sınıfa gel tamam mı? Bekle burada beni hadi. Elif, Elif. Murat, Murat Tenge çocuk burada. Elif'le dans etmeden hiçbir yere gitmem diyor. Müdür görmeden Elif'le dans etsin gitsin.
Neyse dans etsin, açar da gelsin o zaman.
Elif. Bak Tenge çocuk dansı yapıyor ya. Ama burada ne yapıyor Elif? Çarpım işlemi yapıyor. Murat çağır o zaman da gelsin hadi.
Gel sen gel çocuk gel. Geldi.
Geliyor geliyor Elif Sinem. Elif. Anneciğim Tenge çocuğu çağırmışsın. Seninle dans etmeden bir yere gitmezmiş. Tenge çocuk gelsin mi?
Gel.
Gelsin hadi gelsin. Yanakların niye kıpkırmızı oldu? Voleyboldan mı çıktın yine?
Hadi geldi Tenge çocuk hadi.
Gelsin hadi gel bakalım. Tenge çocuk dur sesleneyim ben dur çekil. Tenge çocuk hadi gel buraya hadi. Çağırdın geldim Elif Sinem. Hadi birlikte dans edelim. Bu arada okulun çok güzelmiş. Hadi aç bakalım şarkımızı. Hadi Elif aç bakalım bizim dansımızı. Birlikte dans edeceğiz. İşte bu benim. İşte bu Elif Sinem. Hadi başlıyoruz. Bu da benim videom. Senin videoların varsa benim de var. Hayır bak. Aa, arkadaşım saçını kesecekti. Elif hadi sen de dans et. Başlıyoruz dansa hadi. Aa Elif inanmıyorum sana ya. Sırf bunun için mi çağırdın okula sen bunu? Bak ya bak tamam yeter bu kadar yeter. Öğretmen gelir müdür gelir. Kapat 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 çabuk kapat. Hadi gidiyoruz bakayım kimseler var mı? Tenge çocuk hadi bu kadar yeter. Hadi gidiyorsun hadi. Hadi müdür falan görmeden hemen şuradan gideceksin tamam mı? Hadi bakayım. Oh gitti Murat. Tenge çocuk gitti. Ay Elif Sinem tek derdi seni görmekmiş. Seni gördü gitti. Hadi gidiyoruz biz de gidiyoruz. Hadi toparlanın hadi. Ya Murat niye gitmiyor Elif Sinem? Niye dinlemiyorsun beni anneciğim ya?
Aa, tenge çocukla fotoğraf mı çekindin yoksa sen? Bak evet diyor bir de. Hadi gidelim hadi çabuk. Al çantasını falan her şeyini topla. Ceketini de al bakayım Elif'ciğim. Kurtulduk tenge çocuktan hadi gidelim. Hadi topla onu da. Fotoğrafı ne ara çekindi bu çocuk ya? İnanmıyorum sana Elif. Bir daha da sakın arkadaşlarını buraya çağırma tamam mı? Bak tenge çocukmuş, bonus amcaymış, rotmuş bilmem neymiş hiçbirini okula çağırma. Evde görüşürsünüz birlikte. Bu sefer seni kaçırmadı. Bu sefer tenge çocuk Elif'i kaçırmadı fark ettin mi? Neyse eve gidince evde oynarsınız. Ben ona izin verdim artık gelebilir bizim evimize hadi. Evde televizyondan açarsınız öyle dans edersiniz. Giy bakayım şunu da. Hadi çantanı da al gidiyoruz hadi bakalım. Ay Elif Sinem gittiğimi zannediyor ama gitmeyeceğim. Onun peşini bırakmayacağım. Arabasına bineceğim ve onlarla birlikte evine gideceğim. Hadi bakalım Elif Sinem'i takip edelim. Elif anneciğim müdürüm beni aradı. Dedi ki Elif Sinem dedi kameradan gördüm ben dedi. Okulda değildim ama dedi tenge çocuk gelmiş dedi. Böyle dedi normal zamanda getirsin sınıfta beraber ders işlesinler ama dans etmek için çağırmasın dedi. Anlaşıldı mı? Yine peşimizden falan gelmiyor değil mi bu? Hadi gidiyoruz Murat peşimizden falan geliyorsa hadi. Elif tembihlemedin değil mi? Doğruyu söyle çabuk. Ay bu gülüyor Murat kesin bir iş çeviriyor bu. Hadi neyse gidiyoruz çabuk. Ay güvenlik de varmış burada. Tenge çocuk içeri nasıl girdi? Murat güvenlikle konuşman lazım kesinlikle.
Ben hemen gideyim konuşayım o zaman.
Bak konuş. Bir daha bak müdürün izni olmadan arkadaşlarını çağırma bu okula anlaşıldı mı?
Zehra güvenliği atlatmış, güvenliğe yalan söylemiş, hemen içeriye girmiş ya.
Şu an hala içeride mi?
Evet içeride, biz gidelim.
Çıktığını görmemiş mi?
O şimdi görmemiş. Hadi kaçalım.
Çabuk arabaya binelim çabuk çabuk.
Hadi binelim.
Gidiyoruz. Aa Murat! Tenge çocuk burada ya peşimizden geliyor. Ne yapacağız biz şimdi ya? Ya sen ne işin var burada? Git buradan çabuk. Hadi gidiyoruz hemen. Murat gördün mü ya?
Gördüm gördüm. Kaçak hemen kaçak. Bin bin bin.
Peşimizden geliyor ya bu Elif ya. Peşimize taktın sen bu çocuğu. Neyse eve gelsin evde oynasınlar. Yapacak bir şey yok.